bin dokuz yüz kırk yedi yazında New Mexico'nun sakin Roswell kasabası yakınlarında yaşanan olay, aslında dünya tarihinin en karmaşık ve en çok tartışılan gizemlerinden birinin başlangıcıydı. William Mac Brazel adında bir çiftçi, arazisinde tuhaf, metalik parçalar bulduğunda bunun sıradan bir kaza olmadığını kimse tahmin edemezdi. İlk başta A B D Hava Kuvvetleri tarafından enkazın uçan disk olduğu duyuruldu. O dönem için bu kelimeler kulağa inanılmaz geliyordu. Uçan disk ifadesi insanların zihinlerinde anında uzaylılar ve bilinmeyen teknolojilerle bağ kurmasına sebep olmuştu. Fakat sadece bir gün sonra bu açıklama geri çekildi ve enkazın yüksek irtifa balonuna ait olduğu söylendi. Bu ani değişiklik toplumda şüpheyi tetikledi ve Roswell olayı o günden itibaren bir gizem haline geldi. Olayın aslına bakarsak, A B D'nin Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği'ne karşı yürüttüğü gizli projelerle doluydu. Project Mogul adı verilen yüksek irtifada nükleer testleri izlemek üzere geliştirilen balonlar, Roswell enkazının gerçek kaynağı olarak gösterildi. Resmi raporlara göre bu balonlardan biri kaza yapmıştı. Fakat bu açıklama halkın ve özellikle U F O meraklılarının kafasını yatıştırmadı. Çünkü enkazdan çıkarıldığı iddia edilen parçalar ve bazı görgü tanıklarının ifadeleri çok daha farklı bir senaryoya işaret ediyordu. Yıllar içinde Roswell olayını çevreleyen efsaneler büyüdü. Hükümetin uzaylıları gizlediği, hatta bazılarının canlı olarak ele geçirildiği söylentileri yayıldı. Uzaylı cesetleri iddiası U F O komplo teorilerinin en yaygın ve çekici unsuru oldu. Medya, filmler ve kitaplar bu teorileri besledi. Halkın merakını ve korkusunu canlı tuttu. Ancak resmi kurumlar bu iddiaları defalarca yalanladı ve olayın sadece bir balon kazasından ibaret olduğunu savundu. iki bin yirmi beş yılı, Roswell efsanesinin yeniden bilimsel ve teknolojik bir mercek altına alındığı bir yıl oldu. F B I ve ulusal arşivler tarafından deşifre edilen belgeler, olayın farklı yönlerini ortaya koydu. Belgeler, bazı açılardan enkazın yüksek irtifa balonuna ait olduğunu doğrulasa da, bazı parçaların açıklanamayan özellikleri bilim insanlarının dikkatini çekti.
Yapay zeka ve gelişmiş görüntü işleme teknikleriyle yapılan incelemeler, enkazın yapısal detaylarında sıra dışı elementler buldu. Bu, bilinen herhangi bir askeri ya da sivil teknolojiye tam olarak uymuyordu. Bilim insanları bu yeni veriler ışığında Roswell enkazının tamamen dünya kökenli olduğunu söylemekten çekiniyor. Araştırmalar devam ederken bu olayın sadece teknik bir kaza değil, aynı zamanda insanlığın bilinmeyene olan bakış açısını şekillendiren kültürel bir fenomen olduğu daha iyi anlaşılıyor. Roswell, bizim evrende yalnız olup olmadığımıza dair soruların sembolü haline geldi. iki bin yirmi beşte düzenlenen uluslararası U F O festivalleri ve konferansları bu konuya olan ilgiyi artırdı. Uzaylı ve U F O meraklıları, bilim insanları ve araştırmacılar bir araya gelerek Roswell'in gizemini daha fazla çözmek için işbirliği yapıyorlar. Bu etkinlikler sadece spekülasyonları değil, aynı zamanda bilimsel sorgulamayı da destekliyor. Roswell olayı aslında insanlık tarihindeki en büyük kesişim noktalarından biri. Soğuk Savaş paranoyası, medyanın gücü, hükümetin gizlilik politikaları ve insan merakı burada birleşiyor. Bu olay sadece bir U F O kazası değil, aynı zamanda bizim bilinmeyene karşı duyduğumuz korku ve hayranlığın bir aynası. Bugün bile Roswell'in hikayesi devam ediyor ve her yeni bulgu bu büyük gizemin biraz daha derinleşmesini sağlıyor. Roswell, bizim evrende yalnız olup olmadığımıza dair soruların sembolü haline geldi. Gerçek bazen gökyüzünde gizlidir. Yeni bölümler için abone ol.